Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Meslek tanıtımlarına devam ediyoruz. Şimdiki videomuzda ana meslek dallarından diş hekimliğindeyiz. Arkadaşlar diş hekimliği nedir, ne değildir, kaç maaş alır, nerelerde çalışırlar, kaç net yapmak lazım, bunlardan bahsedeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Bir nedir? Diş hekimi bir herkesin bildiği gibi diş, diş etleri ve insanın ağız kısmındaki arkadaşlar sorunları tedavi eden kişiye diş hekimi diyoruz. Çalışma alanları nerelerdir? Arkadaşlar devlet hastaneleri, özel hastaneler, kendilerine ait klinikler, az da olsa diş macunu ve diş firmalarında çalışabilirler arkadaşlar. Nasıl olunur? Türkiye veya Kıbrıs'taki arkadaşlar üniversitelerin diş hekimliği fakültesini bitiren herkes diş hekimi olabilirler. Eğitim süresi 5 yıldır. TYT, AYT sınavlarına girmek lazım. Sayısal puan türünden yeterli puan almamız gerekiyor arkadaşlar. Peki kaç net yapmak lazım? En az, en çok kaç net yapmamız gerekir? Bunlardan bahsedelim. En iyi ilk 5 üniversitenin tahmin netlerinden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Türkçe 32, Sosyal 14, Matematik 32, Fen 16, toplamda 94 net gerekiyor TYT'den. AYT'den ise arkadaşlar Matematik 36, Fen 2 33, toplamda 69 net gerekiyor. AYT netimizi azaltıp TYT'yi arttırabiliriz. TYT'yi arkadaşlar azaltıp AYT'yi arttırabiliriz. TYT'de arkadaşlar kendi içerisinde biz netlerimizi yer değiştirebiliriz. Bunu biraz daha arttırıp bunu azaltabiliriz. Ne bileyim bunu arttırıp bunu azaltabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde matematiği azaltıp feni arttırabiliriz. Acaba ortalama bir üniversiteye gitmek için kaç net gerekiyor, onlardan bahsedelim. Arkadaşlar o da Türkçe 31, Sosyal 14, Matematik 27, Fen 15, toplamda 87 net gerekiyor arkadaşlar. AYT için ise Mat 2 33, Fen 2 30, toplamda 63 net gerekiyor. Tabi arkadaşlar bu 85-90 okul puanı 85-90 olan kişiler için geçerli. Eğer ki okul puanı arkadaşlar 70-75 olanlar varsa bunlar arkadaşlar 3 net, 4 net, 5 net arttırmalara gerekiyor. Çünkü genelde diş hekimliği giden öğrencilerin okul OBP puanları oldukça yüksek arkadaşlar. Geldik en az kaç net yapmamız gerekiyor. Bu arkadaşlar bizim yine devlet üniversiteleri için söylediklerimiz. Özele gitmek isteyenler arkadaşlar daha düşük netlerle gidebiliyorlar. Şimdi en az devlet üniversitesi kaç netle almış ortalama? TYT Türkçe 29, Sosyal 14, Matematik 27, Fen 15, 85 net TYT'den lazım. AYT'den ise arkadaşlar 31 net, Fen'den arkadaşlar 30 net, toplam 61 net gerekiyor. Yine AYT azaltılıp TYT artırılabilir, TYT azaltılıp AYT artırılabilir. AYT kendi içerisinde yer değiştirebilir, TYT kendi içerisinde yer değiştirebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik nedir ne değildir, yani biraz da bunlarla ilgili konuşalım. Her yıl ortalama mezun sayısı 4000 ila 4500 kişi arkadaşlar mezun oluyor.
Devlete her yıl atama sayısı arkadaşlar 300 ila 500 kişi oluyor arkadaşlar. Bu da kurayla yapılıyor. Herhangi sınav yok. Devlete atanmak isteyenlere başvuruda bulunuyor. Başvuranların da içinden arkadaşlar 300-500 kişi arkadaşlar ortalama yıllık kura yapılıyor arkadaşlar. Ama genelde arkadaşlar diş hekimleri zaten devlet harici arkadaşlar özelde yani iş bulma imkanları çok yüksek. Ortalama arkadaşlar özel bir hastanedeki arkadaşlar ortalama bir diş hekiminin maaşı 6000 lira. Yani en düşük 3500-4000 liradır. En fazla arkadaşlar yeni başlayanlara 6500-7000 civarıdır arkadaşlar. Şu an ortalama arkadaşlar diş hekimi maaşları 6000 lira. Yalnız arkadaşlar bakın diş hekimliğinde yani biraz el becerisi lazım, biraz sabır lazım arkadaşlar. Yani her insan bunu yapamaz arkadaşlar. Yani bu iş, bu mesleği sevmeniz lazım. Ha, diş hekimleri nedir? Astronomik kazananlar da var arkadaşlar. Yani bir diş yapımından arkadaşlar bir kişiden 40 bin 50 bin lira ücret alınma durumları da var. Ama arkadaşlar kesinlikle bu işi sevmezseniz, yani insanlara dokunamıyorsanız, eğer ki arkadaşlar tiksiniyorsanız, salya, ne bileyim çürük, bunlar arkadaşlar rahatsız oluyorsanız, mideniz kaldırmıyorsa arkadaşlar bu mesleği yapamazsınız. Başlangıç olarak arkadaşlar diş hekimliği zordur. Eğer ki alışabilirseniz, işi severseniz arkadaşlar kazancınızdan arkadaşlar tahmin edemeyecek rakamlara gelebilirler yani. Yani Türkiye'de belki en çok para kazanan meslek gruplarından birisi diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.